bin dokuz yüz doksan dört yılından beri görev yapmaktayım. Yaklaşık otuz yıllık bir geçmişim var burada. Tabii ki deneyimlerim, birikimlerim, gözlemlerim var. İyi bir gözlemciyim. Bu belki de basın mensupları olarak sizlere, sizleri yakından tanımış olmamın bir ispatı kabul edebilirsiniz. Çocukluğumdan beri hem bir yerel gazete hem bir ulusal gazeteyi sürekli takip etmekteydim. Şimdi de öyle. Dolayısıyla sizleri de bu şekilde tanıyor ve takdir ediyorum. Çünkü her dönemde Diyarbakır'ın birçok sosyal, ekonomik, iktisadi problemlerine sizler işaret ediyorsunuz. Üniversitemizle ilgili haberleri sizler dile getiriyorsunuz. Bizler sizler vasıtasıyla bunları öğrendik. Yine öğrenmeye devam edeceğiz. Ee, tabii rektörlüğe aday olma konusunda elli bir arkadaşımızla beraber e, bu yarışa girdik. Cumhurbaşkanımız bizi tercih etti. Yükümlülüğümüz oldukça ağırdır. Çünkü bizi temsil e, e, makamına seçenleri iyi temsil etmek arzusundayız. E, ve elimizden geleni yapacağız. Özellikle buraya atanma konusunda bazı tereddütlerim de vardı. Bu tereddütüm nedir? Çünkü ben e, kaygılı bir insanım. Yani e, aldığım problemleri sonuna götürmeye odaklı biri olduğum için e, bu noktada biraz tereddüt ettim ama sizinle, sizlerin de bildiği e, siyasetçi kimliğiyle tanınan ablamın ya memleket senin, sen de elini taşın altına koymak zorundasın dedi ve bu e, göreve bu şekilde üstlendim. Bu memleketin çocuğu olarak hepimizin kalbi memleketin sevdasıyla, problemleriyle e, atmaktadır. O yüzden biz burada sizlere bunu rahatlıkla söz verebiliyoruz. Çünkü ekibimize çok güveniyoruz ve biz kenetlendik. Genç bir ekip oluşturduk. Çok liyakatli, çok deneyimli hocalarımız, arkadaşlarımız var. Dolayısıyla e, aynı zamanda genç bir ekibiz. E, en yaşlı olarak beni görebilirsiniz. Diğerleri <laughs> arkadaşlarımız bayağı gençtir, dinamiktir, hareketlidir. E, ve biz zaten e, göreve geleli yaklaşık bir ay bir süreç içerisinde e, yarın, daha doğrusu bu gece ikide yine yola çıkacağım. E, Ankara'ya dördüncü gidişim olacak ama iki tanesi Genel Sekreterimiz Sayın Mustafa Uğurlu Aslan Bey ile ve e, Profesör Doktor Velat Şen Bey ile Ankara'ya hayırlı işler için gittik. E, şunu ifade edeyim, YÖK'teki mülakatta bana projeleriniz nedir diye sorduklarında benim projem insan dedim.
Ben insana dokunmak istiyorum. İnsana dokunacağım. Halkımıza, öğretim üyelerimize, öğrencilerimize dokunacağım. Ve Dicle Üniversitesi ile şehrimizin arasında bir nehir geçiyor dedim. Onlar da hocalarımız, evet biliyoruz. O Dicle Nehri üzerine biz köprü olacağız dedim. Dolayısıyla sürekli eleştirilen bir durum var. Bu şehirle üniversiteyi sanki Dicle Nehri ayırdı. Evet, bunu artık kabul etmiyoruz. Şehirle bütünleşeceğiz. Burada tabii ki bizim sizleri yani kent konseyi üyeleri olarak görüyoruz biz. Dolayısıyla sizlerin bize yönlendirmeleriniz, bizi yönlendirmeleriniz, eleştirileriniz çok çok önemlidir. Çok değerlidir. Çünkü hepiniz çok kıdemli, çok saygın gazetecilersiniz. Bunu herkes kendi rüştünü ispatlamıştır burada. Ve e, bütün endişelerinizin Diyarbakır üzerine olduğunu biliyoruz. Burada zaten teğet geçiyoruz birbirimizle. Çünkü biz de bu endişeler içerisindeyiz. E, sonuç itibariyle e, bu ifadelerimi kullandım. İnsana dokunacağız. Çünkü bir insan bir dünyadır felsefesine e, çok e, bağlı bir kişiyim. Ve bu uğurda az önce yarım bıraktığım bir e, noktayı e, tamamlamak istiyorum. Hocalarımızla Ankara'ya gittik. Ee, sağ olsun ablamın da bana vermiş olduğu destekle külliyede Cevdet Yılmaz Bey'le görüştük ve bizim hastanemizin çok zor bir durumda olduğunu ve halkla temasın buradan sağlandığını, diğer fakültelerimizde başarılı olsak bile bu hastanemize bir çözüm bulamadığımız takdirde biz başarısız kabul edileceğimizi ifade ettik. Çünkü burada siz de biliyorsunuz, benim çocukluğumda kurulan bu hastane artık misyonunu tamamlamak üzere. Mahremiyet yok. altı kişilik koğuş sistemi odalar var. Yatak sayısı fazla görünse de e, efendim bunun standardının ne kadar düşük olduğunu hepimiz biliyoruz. üç kişilik odalar var. Bunları ifade ettik ve yeni bir hastane istedik. E, tabii tasarruf tedbirlerinden bahsetti Sayın Başkanımız ama sonra e, bizi tebrik etti. Çünkü bunu önceliğinizi aldığınız için ben sizi tebrik ediyorum dedi ve bunu ilgili yerlere ileteceğini ifade etti. Güzel bir şeyle döndük. Ondan sonra sağ olsun Bakanımız Mehdi Eker Bey'in desteğiyle çok daha efendim ileriye gitmek istediğimiz bir makama ulaştık ve oradan da müjdeli bir haberin işaretlerini aldık. Resmi bir açıklama yapamıyoruz. Çünkü Devlet büyüklerimizin en son e, vereceği karara e, saygısızlık efendim yapmak istemiyoruz. Etik açıdan bunu doğru bulmuyoruz ama şunu söylemek istiyorum. E, bir sosyal bilimci olarak bu makama e, getirilen ilk kişi olma hasabıyla, ki böyle bir kavram da çok şey değil. Çünkü tıptan hocalarımız var, mühendislikten vesaire. E, yani e, sonuç itibariyle ilk olarak bu meseleye ele aldık bir sosyal bilimci olarak.
Birkaç kelam, ki birkaç kelam bu konuyu.